Herkese merhabalar. Türkiye ve İsrail resmi olarak savaşsaydı neler olurdu? Bunu bu videomuzda göreceğiz. Videomuza geçmeden önce like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Öncelikle savaş sebebi İsrail'in Müslümanlar için önemli olan Kudüs'ü işgal etmesi olarak görüp operasyon yapmaya karar verir ve Akdeniz'e savaş gemilerini gönderir. Gemiler İsrail kalelerini vurmaya başlar. O sırada ise İsrail'de karşılık olarak savaş gemilerini bölgeye göndererek Akdeniz'de Türkler ve İsrailler çatışmaya başlar. İsrail de bölgedeki gemileri destek için savaş uçaklarını da bölgeye getirerek bir Türk savaş gemisini batırır. İşler iyice büyüyünce Türkiye'de savaş uçaklarını bölgeye getirme kararı alır. Ayrıca Türkiye askerlerini de bölgeye getirip sıcak çatışma yapmak için Gazze'ye asker gö- gönderir.